Evet Miço. Çabuk toparlan. Tut şunları, tut şunları. Git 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 git. Blokaj da yiyorsun. Aferin.
Evet, bugün itibariyle Erzurum kampımız başladı. İkinci etapımız. İlk etapımızı Urfa'da on dört gün yaptık. Gayet olumlu geçti. Özellikle sezon öncesi kamplarda sakatlıklar bizim için olmazsa olmaz. Ne kadar antrenmanlara katılım sağlar, ne kadar temel kuvveti ya da e, oyun içi e, gücümüzü ortaya koyacak süreci oyuncu sağlıklı bir şekilde tamamlarsa o kadar verimli hale dönüşüyor. Bugün itibariyle e, ikinci kamp biraz daha yoğun, biraz daha şiddeti yüksek geçecek. Bunun içine de üç tane hazırlık maçımız var. Gerçi hazır bir takımımız var ama yine tekrar aynı, aynı bıraktığımız yere geri dönmemiz için hem yeni gelen arkadaşlarımızın bize intibakı için üç tane hazırlık maçımız var. Dönüşte de iki tane Urfa'da oynayacağız. Yani e, ligin, e, sezonun e, başı bizim için çok değerli. Çok iyi çalışmamız lazım. Ne yaparsak burada yapıyoruz. Odak noktamızdan, dikkatimizden ayrılmadan çok iyi çalışmamız lazım. Demin de söylediğim gibi sakatlanmadan bütün oyuncuların antrenmanına katılımını sağlamak istiyoruz. Plan program dahilinde her gün e, şiddeti artan e, bir çalışma tempomuz var. E, yavaş yavaş oyunsal formatta da oyunlara dönüşecek. E, transfere gelince e, hazır bir takımımız var. Yani ekstrem bir şey olursa takımımız e, transfer yapabilir ama şu an e, çok böyle transferi düşünmüyoruz. Ama zaman neyi gösterir bilemiyoruz. Söylediğim gibi inşallah ikinci etapımızda birinci etap gibi olumlu geçer. Lige de hem hazır halde hem de olumlu bir şekilde herkesi hazırlamak istiyoruz. Lige de olumlu başlamak istiyoruz. E, olumlu başlayıp olumlu devam etmek istiyoruz.